Daha önce yaptığım elma sirkem var. Bunda bakın mesela dibe çöktü biraz ama meyveler hala yukarıda. Bunu her gün karıştırıyoruz. Karıştırırken de metal kullanmıyorsunuz. Aslında tahta kaşık kullanıyorsunuz. Tahta kaşıkla karıştırıyoruz. Her gün bu şekilde böyle karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Birkaç ay sonra bunlar böyle dibe çöktüğünde, ben elmanın kabuğunu soyup koyduğum için biraz tabii tortulu oldu. Bunlar böyle dibe çöktükten sonra çökene kadar böyle üzerini bezle kapatıyoruz. Ya da tülbentle kapatıyoruz bu şekilde. Direkt kapağı kapatmıyoruz. Olmaz o şekilde. Bunu da aynı şekilde yine böyle yaptığımızı bezle kapatacağız. Evet. Bunu da ağzını böyle yine bezle kapattım. Bunu her gün tahta kaşıkla karıştıracağım, karıştıracağım. Meyveler dibe çöktükten sonra, hepsi tamamı dibe çöktükten sonra süzeceğiz. Ve kalan suyuyla e, bu e, fermente olmaya devam edecek. Suyunu, meyveleri süzdükten sonra kapağını kapatabiliriz. Ama o zamana kadar sadece tülbent veya bez kapatıyorsunuz üzerine. Bu kadar.